Soytarı kedi. Oğlum Ege.
Soytarı kedi ya.
Bu senin bildiğin kedilerden değil Osman.
Değil değil. Sokak kedisi lan bu bildiğin.
<laughs>
Birader benim baykuşum ölmüş, sen ne konuşuyorsun burada ya?
Oğlum bu. Kardeşim oğlum. Aynen öyle.
Eyvah aman eyvah.
Oy.
<laughs>
Adam C'de.
Nasıl bir ekibe düştük baba? Adamlar C'de birader.
Benim burada baykuşum ölmüş, elemanım bana.
Oğlum ne oluyor lan?
Canı bir.
Canı bir kesin bir. Yayından bakacağım.
Bir tane mermi değdi. Bir tane mermi yediyse hiçbir şey bilmiyorum kanka.
Yani.
Tamam.
Yok yok abi ya, bende var zaten en...
Sağdan açılıyor muyum ben bunlara? Geliyorsunuz mu?
Ben soldan açılayım, sen sağdan açıl, ortada buluşalım.
Yok.
Tamam.
Dur ben şu iti çalıştırayım geliyorum.
Çalıştır ya, acelesi yok, o kadar hızlı gidemeyiz zaten oraya.
İt oğlu it.
Benim kaskım yok. Bir olsa gene iyi. Ha varmış. CeSuR biz girdik ha.
Ben nerede zannediyorsun sen beni? Beni nerede zannediyorsun?
Adam duvarda reis, bak köpeğinden ayık onu. Adam belli. Onu mu baydın?
Hayır hayır oraya.
Onu baydı onu.
Aynen onu baydım. Onu baydım.
E
Dahasını göremiyorum onu. Adamı gördüm, bana bakıyor. Dur bakayım onun karı mı var? Karı varmış.
İşaret at kanka.
Niye bakıyorum bana?
İşaretim de.
Yok.
Şurada.
Camdan içeride mi?
Marked a location.
Ha, camdan vurdu beni ya. Geçersin buradan. Ama sen dikkat et Ömer.
CeSuR.
Bana yakın birisi var sanki.
Bir dakika abi bir dakika sessiz ol. Tam dibimde.
Sessizim. Tamam.
Molotof attı bana.
Tamam.
Ege dikkat et.
Tamam abi. Yok yanda binada sanki ya.
Osman soldan oynayacağız biz de. Gel kanka. İki kişiler. Tahminimce.
Abi çık çatısına, aynen rahat rahat oynayalım.
Evet içeride.
Basmıyor muyuz? Geldik.
Haydi basalım.
Hadi.
Geldiyseniz basalım.
Yalnız iki kişi değiller, dikkatli olun. İkiden fazla.
Öyle mi?
Öyle gözüküyor.
Tamam. Alt odadan girdim ben.
Basıyor muyuz?
Girdim ben buradan. Siz orta bas oradan.
Bir dakika. Belli yani bu.
Düşürdüm ben. Çok az canı var ya.
Tamam bekle.
Kanka kaldır beni.
Kaldı.
Tamam abi. Yok bu kadar herhalde.
Gel gel gel.
Adamı kaldırsanıza.
Olan var mı? Kanka kitin var mı? Bana bir kit atıver.
Son kitimi bastım ya.
Cesur.
Şimdi vardır adamlarda. Ben de orada bayılınca bastım.
Ben ne aldım lan? M700 aldım yerden.
Lan ben felç geçirdim gibi. Abi bana bir kit atın be.
Ha? Ne olsun ya şöyle evde. Sen ne yapıyorsun? Huzurumuz mu? Hava esiyor. Bugün evde yalnızım. <laughs> Nasıl geliyor?
Şurada araba var, onu alabiliriz.
Marked a location.
Gel. Kapı açık, kapı açık değil ama tırmanabileceğim mi?
Örümcek adam mıyım lan ben?
Ya birader tırman ne olmuş ya? Beni neredesin? Tamam oğlum dur oyundayım ya. Oyun hemen şuraya yapayım geliyorum.
Aa görev mi var diyor.
Nova'da da fişek attılar.
Hı? Bir şey iste. Bir şey istemiyorum ya. Ne isteyeyim? Bir şey isteyeyim mi? İsteyeyim mi yani? İstemiyorum gel.
Lahmacun.
Tamam. Hadi baba. Ya bir çiğ köfte getirsen bana ya oradan. Hadi baba.
Arkadaşlar dikey tutamak 556 bolca var burada.
M4 tip Q'um olsa çok güzel olacak. Bitecek benim işim.
Orada da vardı herhalde.
Babalar, babalar sizin bu fişek gelene kadar ben aşağı kapıyı açıp geliyorum.
Tamam. Ben de arabayı getireyim.
Fişek de ben salladım, eksik kalmayayım sizden.
Hadi bakayım.
O nasıl kasıyor?
Benim kasmıyor şu anda.
Çok kasıyor.
Oy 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 oy.
Oy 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 oy. Bilgisayar kilitlendi benim.
Ya köprüdedir.
Köprü dolu bence abi. Aa dolu dolu
Aynen gidiyor gidiyor.
Aa geliyor geliyor.
dolu dolu.
Gidiyor.
Gitmiyor, orada durmuş o. Orada durmuş o. Bizi bekliyor.
Pusu kanka.
Bizi bekliyor.
Aa adamlar sağında. Ben şuna bir benzin basayım.
Sen ciddi olamazsın ya.
Ne yapıyorsun lan şerefsiz?
Gitti tele çarptı.
İyi ne yapayım?
<laughs>
Ne düğünü birader, şaşırma kendini. <laughs> Ağır abiler düğünü. Öldürmesinler bizi orada.
Teste sıkmayın. Bir body yedi.
Alpay olacak mı?
Sümeyye çocuğa baksana be. O bir şey yapmadım.
Bir body daha yedi ya o. Alttakine sıksanıza, arabadakine. Heh. Baydır, hadi gidelim.
Adam gelmiş.
Nerede?
Burada arabanın sağında.
Enemies ahead.
Manyak mısın oradan? Şerefsize bak.
Oğlum oradan niye geçiyor?
O oradan nasıl geliyor lan?
Tamam Osman'ım dur.
Oğlum biri de sağ alttaydı.
Arkamız da gelecek abi.
Benim vurdu.
Abi arkanızı ben kolluyorum. O yüzden buraya geldim.
Arka geldi kanka, geldi geldi şurada.
Düşman görüldü.
Nerede?
Hadi.
Bana
Bak gördün mü bak.
Tamam geliyor.
Yürü.
bir şey ver.
Geliyor arka geldi.
Kanka şu adamın olduğu yere geçsene.
Gelsenize gelsenize, gidelim arkaya gelin.
Aa düştüm.
Arkaya gidelim. Benle kim geliyor? Eyvallah.
Düştü Osman'ım ya.
Ben arkadayım.
Onlar bir kişi vurdu. Durdular önünde.
Egemen kit var mı? Egemen kit var mı?
Kit yok kanka şu an. Gel ya da bir gel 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 gel. Gel gel gel.
Bulmamız lazım gel.
Gel kanka. Bas bas.
Bir bayıldı orada. Geliyorum desteğe. Geldim desteğe.
Neredeler baba işaret?
Geldim desteğe. Bana vuruyor.
Orada. Beni bitirdi ya.
Burada.
Marked a vehicle.
Arabada, arabada. Sen bayıldın mı ya? Yapmayacaktın onu ya.
Beni bitirdi beni.
Ben sisteyim, beni görmüyor, arkadaşını kaldırıyor hemen önümde.
Marked a location.
Bu hemen önümde. İkiniz gelin. Aynen Osman. Tamamdır. Bot geldi.
Lan.
Solda solda solda.
Marked a location.
Oo nasıl dondu?
Arka geliyor olabilir ya. Bakayım da yok.
Çok dondu. Benim kit basmam lazım Osman kurtarsana.
CeSuR ben kaldırayım. Ha sen bas sen bas.
Abi benim bak benim şeyde AVM ve Groza var, onu al.
Tamam tamam reis. Alınır onlar. Merak etme.
Ha, nerede?
Ona tren mi çarptı lan o?
Bayıldı, hadi basalım. Basalım arabanın tekeri var. Gel.
Sanırsam öldüler ama. Bir git bakayım.
Emin olalım.
Ölmüşler ya.
Ölmemiş.
AVM alındı mı bu arada?
Bende vardı zaten, ben almadım.
Yo ben almadım. Sen alacaksın diye ben almadım.
Tamam reis ben alırım. Kusura bakma abi seni de lootluyoruz ama.
Yok canım ya.
Yine kastı lan Ege.
Aynen. CeSuR.
Ha?
Birader 3 tane mermisi kaldı.
Gel gel. Dikkat et, adam var orada. İşaret attığım yerde adam var. Bak görmüyor musun?
Marked a location.
Geliyor.
Ucundan kaçıyor ya.
Gelin de şunların önünü kapatalım. Basalım, iki kişiler ya. Sen de basalız Ege şunları. Eve basıyorum ben. Gel mavi. Mavi eve geçiyor.
Değil mi adamlar?
Eve gitti, eve gitti, eve gitti.
Mavi.
Bir tanesi eve gitti. Ben de geliyorum yürüyerek.
Eyvah.
Kör oldum.
Ulan mermim bitti. Adam çıkmadı spreye ya.
Çatı. Çatı çatı.
Çatı mı?
Çatıya çıktı. Aha.
Öldüm ben. Arkandan geliyor CeSuR. Dikkat et.
Abi.
Aşağı mı atlamış?
Oradan da çiçek mi?
Aşağı atlamış.
Bir tanesinin canı bir.
O düşer mi?
Aşağı atla istiyorsan CeSuR.
Atlıyorum aşağı.
Basıyorum.
Atladı aşağı.
Atladın.
Aşağıda. Evin içinde canı bir CeSuR.
Enemies ahead.
Evin içinde canı bir.
Ne tarafında?
Öyle öyle. CeSuR biraz AVM mermisi atar mısın güzel kardeşim ya? 3 tane bırakmışsın da.
Attım. Ya iki AVM'nin lafı mı olur Ege?
Lan 2 tane mi 15 tane mermisini almışsın, 3 tane bırakmışsın kanka.
İki AVM'nin lafını yaptım ya.
Bu arada benim Groza Spray'im kötüleşmiş. Buraya gene mi adam geldi?
Ne bileyim, yeter artık ya. Bunların arabası vardı. Hadi.
Geldi arkada Osman getirdi.
Geleceğim mi yarın bu?
Sanmıyorum kanka, benim düğünde ne işim var?
Nereye gitti ya?
Soldan yukarı gitmiştir.
Hayır.
Nereye gidecek? Ha bak gidiyor yukarıya doğru.
Yukarı gidiyor.
Enemies ahead.
Onlar bizi gördü bu arada.
Vur onu.
Yavaş. Benzin alayım mı? Benzin vardı onda sanki.
Olur olur. Tesla da var. Tesla fabrikasına bir bakın da. Şu nereden gireyim? Tamam, anladım.
Geri direkt dümdüz ya.
Yo, sağına bak.
Yok, az önce aldım.
Sadece sağa girişe bak.
Önüme bakıyorum. Bence burada yeni Tesla yapıp gitti bunlar kanka.
Şu tente var ya, tenteye dikkat et.
Ne dedin o işe?
Böyle cover alıyor ya önüne. Şuraya.
Adamların mı acaba bu ya?
Marked a location.
Ha aynen, Osman'ın olduğu yer.
Neyse.
Medkit var Osman şurada.
Marked a location.
Dolu gibi.
Bura bir yer dolu da burada.
Daha dolu sanki aşağıdaki evler.
Sanki aynen orası dolu gibi hissettirdi bana da. Ya da uçulan ev var ya, orası da dolu olabilir.
Oy sağda çok dolu lan.
Düşman görüldü.
Dur bakalım azıcık.
Bura baktı biliyorsun değil mi?
Düşman görüldü.
Evde mi?
Yok yok, şeye baktım ya. Metreye baktım, görünür mü?
Mesafeye.
Aha.
Biri sıktı. Aha tam oradalar.
Hop.
Ne bu?
Bedel.
Bedel ödedik yemin ederim. Power'ım kanka.
Gel.
Değilmişim. <laughs>
Buna ölüyorduk.
Ben ölüyorum CeSuR ben. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
CeSuR ölüyor. Şey ölüyor. Osman ölüyor.
Ben ölüyorum.
Ya sen abi adamlar basacak ki buraya.
Yetişir yetişir. Bakayım basıyorlar mı diye. Basmıyorlar şu an. Ama benim de canım hızlı gidiyor ha.
Az kişi bakalım.
3 kişiyken biri bayadı mı diğeri göstermiş.
Yok çok bayıldık ya.
AVM olanlar hariç.
O da vurur ya.
Kanka ben göstermiyorlardı hiç. Birden sıkmaya başladılar.
Evet.
İçerideler hala ya, gelmiyorlar.
İçeride. Kaç kişi lan bunlar? 2, 3.
3 kişi falandır. 6 2 kişi, 2 kişi fazlalık var ya. Onları da merak etmiyor değilim ha.
Nereden sıkıyor lan böyle?
Kanka içerideler ya, görünüyor buradan. Gel buradan bak istiyorsan. Ben sıkıştım buraya yalnız ha.
Ya. Ege.
Araba.
Arkada araba. Burada.
Marked a location.
Öldü.
Tamam, son bunlar kaldı.
Abi nereden sıktığını göremiyorum adamı.
Tam gösterme kendini de.
Şu an fazla kasıyor. Arkadan bir araba daha gelebilir, dikkat edin.
3 kişi oğlum işte. 3 3 6. Ha, bir kişi daha.
Bir kişi.
Bir kişi. Bunlar alan dışı kaldı.
Hı hı. Bekleyelim. O zaman sprey hazırlayalım. Basalım. Kendini gösterme. Bayarlarsa bu sefer kesin basarlar.
Nerede ki ya?
Şurada şurada bak, kapıda görüyor musun? Tam şuradan bakıyor, görüyor musun?
Canım fullensin, bakacağım ona.
Şu ince bir şey var ya.
Gördüm. O.
Abi bak bunu düzeltmediler hala, bak kafayı yiyorum ha. Basana kadar.
Evet.
Aa geldi. Şurada adam.
Düşman görüldü.
Kalkan varsa kurtarın, yok söylüyorum. Aynen öyle.
Ama AVM'de sıkamadım.
Dedim ya. Ben sıktım bir tane de gitmedi ki yattığım için.
Osman çok açıklasın ya.
Osman rotate, adamlar geliyor arkadaşlar.
Aynen adamlar arabayla geliyor.
Neredeler?
Drop'un orada.
Neredeler değil de. Osman'ın oraya gidiyorlar ya bu arada.
Bu ark neresi?
Vay arka. Aşağı in aşağı.
Uf!
Soldan piklesene Osman.
Baygın. Osman.
Düşman görüldü.
Ya avradın. Üçüncü şahıs şurada.
Düşman görüldü.
Bitti mi CeSuR bura? Yana bir CeSuR.
Aldım kardeşim. O biri vurun artık.
Helal.
O <laughs> bir.
O biri var ya beni mahvetti ya. O bir olmasa var ya. Kanka AVM'yi bir çakmışım adama, görmen lazım. CeSuR. Mobilik.
İşte bedel ödendi kardeşim. Nimo TV takip. Hadi.
Öldüm ben. Osman.
Arka mı baydı seni?
Ay. Ha kanka ya lavuk. Tam adamlara kilitliyken. Osman sağ tarafında burada değil. Northeast tarafında kanka. Aynen o taraf.
Kalkan yok mu onlarda ya? Hiçbirinde yok.
Bitmiyorum ki kanka. Ha oradan bir yerden sık kanka.
Gördüm.
Soldaymış.
<laughs> Eline sağlık.
C, T.
Osman'a bak 9 kilo almış. Helal lan Osman. Kanka ben kaçıyorum. Elinize sağlık.
Tamam.
2 saniye sonra geldi şeyi vurdu.
<laughs> Oluverir oluverir.
Ya yapar yapar.
Hadi ben kaçtım. Kendinize dikkat edin.
Severim.
Sen de kanki.
Ben de.
Hadi Allah'a emanet kardeş.
Eyvallah Yasin Turacak. Teşekkür ederiz kombon için. Eyvallah.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.